Merhaba arkadaşlar. Meryemciğim gelme gelme, dur orada. Ben şimdi Meryem'in gözünü bağladım. Görebiliyor musun Meryem önünü?
Hayır.
Evet. Meryem'e bazı yiyecekler vereceğim. O gözünü açmayacak. Eliyle dokunarak anlamaya çalışacak. Hazır mısın? Başlayalım mı?
Anne ben 3 içe 3.
Tamam. Kardeşi de yanımızda. Hazır mısın Meryem?
Aşı.
Hazırsın. Bir saniye bekle o zaman. Bekle. Evet. Şimdi dokun. Sence bu ne?
Elma.
Evet, elma. Doğru bildim bunu. Evet, şimdi bir tane daha veriyorum. Bu muz mu?
Muz.
Açma ya. Açmak yasak ama. Yandın. Yandın. Evet, bunda yandın. Burada da kardeşi var. Oyuna girmek istiyor. Meryem'in gözünü düzelteyim ben. Evet, ben Meryem'in gözünü bağladım. Devam ediyoruz tekrardan. Al şimdi buna dokun.
Bu ne?
Sen söyle o ne? Açmak yok. Gözünü açmak yok. Yanarsın.
Elma.
Elma değil, başka bir şey. Açmak yok.
Bu ne?
Hı, limon. Yandın bence, baktın buna. Kabul etmiyorum. Bunu al bakalım. Açma açma açma.
Domates.
Hı, sakız ver bakalım. Evet. Şimdi buna dokun.
Üzüm.
Hı, üzüm. Evet. Şimdi buna dokun.
3.
Evet. Süt. Şimdi başka bir tane daha veriyorum.
Kaçay.
Kaprisan. Tamam. Evet. Gözündeki bant yine düştü Meryem'in. Ben onu düzelteyim. Evet Meryem'cim, malzemelerin çoğunu bildin. Teşekkür ederiz bu güzel oyun için. Şimdi gözünü açabilirsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.